All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde Brody kahramanı var. Ormanda Brody oynayacağız. Sıralı maçtayım. Tek başıma girdim. Zafer olmama iki maç falan var sanırım. Sürekli ulan bir yeniyorum bir kaybediyorum, bir yeniyorum bir kaybediyorum. Dok- beş yüz doksan sekize kadar çıktım, yine kaybettim.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Şu an beş yüz seksen sekizim galiba.
Пять секунд до начала атаки. Задайте им жару! Все отряды отправлены!
Bakacağız bakalım. Ne Granger kalıyor ne Roger kalıyor. İkisi de banlanıyor. Şuna girin, geldim. Bunu salmayalım. Buna çarp atmak istemiyorum. Güzel. Buna devam et.
Двойное убийство!
Yavaşlattım.
Вы убили врага!
Çok güzel.
Отличная игра!
Çok güzel oynadık. Temiz oynadık burayı. Elinize sağlık vallahi. Tanımıyorum ama güzel oynadılar.
Союзник убит!
Kim kime dövülüyor lan? Bakayım. Biri birine de. Change'e. Çu nasıl Change'e dövülüyor lan?
Врага не видно.
Evet, çarpı kullanmayacağım. Kaplumbağa fight'ı olacak. Şöyle stack toplayayım olabildiğince hasarı arttırmak için. Direkt girelim. Zaten adam yukarı gitmiş. Biz bunu rahatça alacağız. Bir de Guni'yi düşürürsek çok güzel olur.
Союзник убил черепаху! Ультимейт готов.
Bot şey olacak. Güzel, doğru bot. Ya o açılmaz oradan ya. Hiç zorlamayacağım. Ya şerefsiz. Yoldayım.
Подождите.
Tamam, onu aldırmayalım. Gir gir. Gelirse keseriz. Clint almış da Clint bu maça uygun değil. Dediğim gibi ben Clint maçı atmıştım. Her maça gitmiyor. Bazı maçlar ama çok uygun oluyor. Bu maça Clint gitmez ya. Clint almış da.
Önceden Brody'ye tank kasıyorduk fakat e, Hero'nun şeyini nerflediler. Hani f- hasarını nerflediler ama e, fiziksel e, hasar bonusunu arttırdılar. Yani bu ne demek oluyor? Siz hasar kasarsanız hasar vurursunuz. Tank kasarsanız vuramazsınız demek oluyor kısaca. O yüzden artık tank kasılmıyor. Ya yine tank kasınca vurur ama eskisi kadar güçlü olmuyor. Haberiniz olsun, artık hasar kasılıyor. Şimdi bu beleş, gir buna. Sen öldün. Ultimi kullanmayacağım. Çok güzel. Ne atlama. Şu ormanlarını alalım ya. Clint'i bir oyundan koparalım tamamen. Tamam, kestiler. Çok güzel. Şuna gelsenize. Şu adamın redine. Ultim geliyor. Sen çok güzelsin Kufra. Adamsınız ya. Takım o kadar güzel gelmiş ki çok uyumlular. Direkt önce midi diyeceğim. <laughs> Oğlum adam orman alamadı lan daha. He, yine öldün. Yat aşağı. Çarpla da bunu aldım. Böyle de seni aldım. Salıyor mu? Zaten sal artık bu saatten sonra hop at işte üçümü de alırım. Gel Turtle'a. Çok güzel ya. Valla ezdik. Ben bunu fitleme saymam. Çatır çatır da ezdik valla. Elinize sağlık. Lunox'la Kufra. Çok temiz oynadılar. Geldim. Direkt yürüyerek gireceğim. Zıplatması yok zaten. Hadi. Lan nasıl tuttun ya? Lan dönmemiştir dedim de. Boş kill verdim. Orada hareket hızım yetişmedi. Kuleden baksanıza boş yere iki K yemişim. Ben yetişir sandım. Şurada hızlı yürüyemedim ya. Olsun. Sağlık olsun. Hemen gidip redimi de alalım.
Ваша команда уничтожила башню.
Çarpı kullanayım. Şey yok zaten. Normalde e, vahşi şey, ne vahşisi ya? Canavar avcısı alacaktım da gerek yok. Hylos zaten düşmüş. E, adamın canı can barı yok ki alayım onu. Onun yerine bir bitmeyen savaş alırım, daha mantıklı. Geldim, yoldayım.
Подождите.
Ya arkada şey var. Gördüm, geliyorum.
Вражеская серия убийств.
Şuna mı girelim? Birilerine girelim. Öldü o.
Вы убили врага.
Güzel. Çok iyisin oğlum. Ona da geldim.
Двойное убийство.
Devam. Ah, kaçma yeteneği dönmüş. Tamamdır. Birazdan şey bitecek. Yedi deniz değil, umutsuzluk. Çok güzelsiniz. Ulan harbi diyorum var ya, hayran kaldım oynayışlarına ya. Ya da önce şunu alacağım. Şunu sat. Allah, midde bir olay oluyor.
Спасибо. Серия прервана. Серия убийств. Спасибо. Ваша команда уничтожила башню.
Hop, öl bakalım.
Мега убийство.
Bakın gördünüz değil mi? Ne kadar fazla vuruyor ulti.
Вы уничтожили башню.
Bir de dört stack. Umutsuzluk da aldım. Umutsuzluğun pasifi adamın canı ne kadar az, azsa o kadar fazla hasar vuruyor. Hasar bonus da fazla. Bu şekilde oynayabiliyoruz.
Убил черепаху.
Atla oraya. Kayma yeteneğim var. Tuttum. Bu hasar yeter ona. Ölür ölür. Adamsın. Şuradan da birazcık can toplayalım. Güzel güzel.
Ультимейт готов.
Şu buff'ları dönsem iyi olacak ama oyun çok hızlı geçiyor. Üste geldim.
Серия. Ваша команда уничтожила башню.
Ah be oğlum. Güzel vurdun da. Arkan yok. Bir saniye. Benim burada olduğumu bilmiyor sanırım. O hasar yeter mi? Yetmez çünkü bir stack vardı. Tamam, problem değil. Şu midi itelim. Lord olsun, direkt Lord'u alıp bitirelim. Uzamasın bu maç. Gerek yok yani.
Хорошо сыграно.
Uzarsa Clint'in hasarı biraz artıyor. Öldü öldü öldü.
Союзник.
Lan ne oldu? Lan Kagura'nın ultisi ne alaka? O kadar uzaktaydım. Nasıl beni çekti?
Серия прервана. Вражеское двойное убийство.
Ya Kagura var ya, Kagura kazandırdı orayı.
Тройное убийство.
Kagura çekmese beni içine ölmezdim. Baksanıza kule vurmuş bütün hasarı. Abi te buradaydım. Buradan buraya nasıl çekti beni ya?
Наша башня была уничтожена.
Hasar mı kassam ya?
Нашу башню атакуют!
Bitmeyen savaş alayım ya.
Esaret çıkacağım, ben çıkayım mı?
Aa, dur ses açıkmış, onu kapayım.
Наша башня была уничтожена.
Ha, şu red'i de alayım. Hasar eksikliği yaşıyoruz. Lord'a girsek iyi olacak ama. Ah, o flash'ı görmedik. Allah'ım senin gibi ben Guinevere'in. Oyun dönüyor dönüyor. Ölümsüzlük mü alayım ne yapayım, tutup duruyor beni ya. Ya bir yürü git ya. Pikleri de kötü değil bu arada ha. Hani Kagura, Change bunlar bir slow veriyor. Arkadan da hasarı tamamlıyorlar. Biz sadece ezdik yani. Oyun uzarsa sıkıntı. Harbi ben Chou'yu hiç görmedim diyecektim. Adam bir üç oynuyormuş zaten. Sıfır etki oynadı Chou ya. Maça yazık yani Chou'ya. Yani bize yazık. Şu Guye'ye sinir oldum ya.
Враг убит!
Gir Lord'a. Gel gel Lord'a gel.
Атакуйте лорда! Атакуйте лорда! Атакуйте лорда! В ярости! Союзник убил. Ваша команда уничтожила башню!
Tam aldık çıkalım. Bitmesi lazım artık ya. Can sıkıcı al hal almaya başladı.
We're ahead in turret.
Midi itmemeleri lazım. Çok güzel. Go'yu de düşürdüler. Beni şu an tutacak bir şey yok. Yalnız aşağı itseniz abi. Midi itme dedik de aşağıyı da itin yani. Tamamdır. Buradan geliyorum. Tuttum. Bir ulti. Yat aşağı Clint. Minyon kalmadı burada. Lan canlara bak. Canları doldurup geliyorlar. Allah verene. Son anda. Lan Guinevere. Fenasın sen ha. Guinevere yakıyordun yine belamı başıma. Yat lan aşağı. Köpek. Şu oyun bitsin artık ya. Hadi bitirelim. Sıkıldım. Of. Of. Kaç kere keseceğiz daha ya? Bitmiyor maç. Farmlıyorlar biz şimdi koridorları ittikçe bir de. Aslında itmememiz lazım ama. Tek kuleleri kaldı yani, bitmesi lazım şu maçın. Abi atlama lütfen ya. Ya ananın ananın ananın. Satma, satma, yeter. Yeter, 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 yeter. Yeter, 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 yeter. Yeter.
Ha, maçın geldiği duruma bak ya, on dakikalık maç. Sinirleniyorum ya. Bak bak bak, beleş vuruyor. Bak beleş vuracak bak. Tipe bak. yedi kule öndeyiz. Zaten on kule var.
Союзник убит. Нужна помощь!
Of.
Нашу башню атакуют! Наша башня была уничтожена.
Abi bu maç ne yapacağız ki, anlamadım ki ben, nasıl bitecek? Öndeydik, şimdi bu maçı verirsek yazık olacak.
Наша башня была уничтожена.
Baksana ölüp duruyorlar mallar.
Союзник убит. Нашу основную башню атакуют.
Bak gidiyor kimi çekiyor ya? Kimi çekiyor ya? Abi biz
Нашу базу атакуют.
bak bir de infaz atıyor Allah'ın mal.
Серия прервана.
Abi biz üç kişi oynamışız. üç kişi oynamışız kaç dakika boyunca. O üç kişiden ikisi de şimdi mala bağladı.
В атаку! Нашу базу атакуют!
Ya ölmüyorlar ya. Ölmüyorlar. <laughs> Ölmüyor.
Серия прервана.
Şu maç bitsin. Çarpı kullandım yanlışlıkla ya.
В атаку! Battle spell in cooldown. В атаку! В атаку!
Yürü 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 yürü. Bitirdik bitirdik.
Tut şunu, tut şunu, tut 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 tut. Bitirdik bitirdik, kaybedeceğiz. Oh be ulan, oh be. Oh be. Bu kadar gerildiğim bir maç yoktu ya. Bu ne ya?
Победа!
Ha güzel dedik, iyi dedik, hoş dedik. Oyunun o beş dakikasında mahvettik hepsini. Ondan sonra zaten sololara gerek olmadan hepsini mahvettik. Ondan sonra <clears throat> ulan Guinevere tuttu iki üç kere. Ulan oyun koptu. Oyun koptu. Sonra baktık Chou'da bir şey yok. bir üç. Aynı şekilde Kaja öyle. üç kişi oynuyorduk. Ulan sonra Khufra satmaya başladı. Ben satıyorum. Bu bizim Lunox satıyor. Allah Allah, maça bak. yüz k vurmuşum. Has tipe bak ya. Vallahi gerildim ya. Neyse. Uf. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden ricam, e, bu aralar izlenmelerim çok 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 düştü. üç yüzlere kadar çıkıyordu neredeyse. iki yüz elli falan oluyordu. Ama yani bu aralar yüzü geçmiyor. Hatta yüzü, yüzü zor buluyor. Geçmiyor ne demek? altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde kalıyor. Sizden ricam, belki hani abone olup e, ana sayfalarına düşmeyenler vardır. O yüzden e, destek yorumu atmanızı istiyorum. Atabileceğiniz kadar destek yorumudur. Yani böyle izleyen herkes iki, ikişer üçer tane yorum atsa vallahi çok iyi olur. E, bin aboneye doğru gidiyorum. Vallahi beş aydır uğraşıyorum. Bakın beş ayın emeği var. Karşılığımı, e, yani beş ayın emeği karşılığı olarak bir like, iki de üç de yorum atarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.